Kerem Aktürkoğlu transferinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe'nin her konuda anlaşmaya vardığı Milli Oyuncu Kulübü Benfica'ya Sarı Lacivertlilere gitmek için baskı yaparken, Başkan Rui Costa, Şampiyonlar Ligi play-off'undaki muhtemel eşleşme sebebiyle işi ağırdan alıyordu. Ancak teknik direktör Bruno Lage, Kerem'in satılmasına onay verince işin rengi değişti. Bruma'nın sakatlığına, Had Musa girişiminin boşa çıkmasına rağmen Lage, yönetime alternatifli bir transfer listesi sunarak Kerem'in elden çıkarabileceği yönünde bir rapor sundu. Bu gelişmenin ardından Rui Costa'nın, Fenerbahçe'nin yirmi iki virgül beş milyon avro peşin, iki virgül beş milyon avro bonus içerikli bonservis teklifini kabul ederek, Kerem'in Sarı Lacivertlilere transferine onay vermesi bekleniyor. Resmi açıklama her an gelebilir.